Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere leş kaktüsü bitkisi nasıl çoğaltılır onu anlatmak istiyorum. Aslında leş kaktüsü bitkisini çoğaltmak çok kolaydır. Çünkü yan dallar toprağa temas ettiği yüzeyinden çok çabuk ve çok güzel kök verirler. Bu köklü dalları ayırarak rahatlıkla çoğaltabilirsiniz. Çiçeklerin görsel açıdan güzelliği inanılmazdır ama kokusu da bir o kadar kötüdür. Bu kötü koku sebebiyle leş kaktüsü adı verilir. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi daha yakından görelim. Gördüğünüz gibi çiçek muazzam güzellikte ama leş kokusuna benzeyen kötü bir kokusu olduğu için leş kaktüsü adı verilmiştir bu bitkiye. Bu koku da böcekleri kendine cezbeden bir koku olduğu için bitkinin tozlaşmasını, dolayısıyla tohum oluşturmasını ve neslini devam ettirmesini garanti altına alan bir kokudur. Görüyorsunuz, yaprak dokusu da gayet güzel. Çiçeğinin güzelliğini zaten tarif etmeye imkan yok. İnanılmaz bir güzellik. Evet arkadaşlar, önce bitkimizi inceliyoruz ve yan dallardan toprağa ulaşmış köklü kısımları belirliyoruz. Ve bu köklü kısımları keskin bir bıçakla kesip topraktan o köklü kısmı köklere zarar vermeyecek şekilde yavaş yavaş çıkartıyoruz. Ve böylece köklü leş kaktüsü dallarımız oluşmuş olacak. Bu köklü dalları da toprakla buluşturarak yeni bir leş kaktüsü bitkimiz olacak. Yan dallardan çıkan kökleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yan dalda bir tane de köksüz yan dal vardı. Onu da ayrıyeten çoğaltmak için kullanacağım. Şimdi saksımızı iyice inceliyoruz. Bir tane daha köklü dal bulabilir miyiz? Evet, bulduk. Bir tane daha köklü dalımız var. Bu köklü dalı da yine keskin bıçakla keseceğiz. Ve köklerine zarar vermeden yavaşça topraktan çıkartacağız. Evet, oluşan kökleri görüyorsunuz. Bıçak yardımıyla o kökleri de çıkarttım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da saksıyla buluşturduğumuzda yeni bir bitkimiz olmuş olacak. Tekrar saksıyı inceliyoruz. Başka alabileceğimiz köklü bir dal yok. Şimdi bunları saksılama aşamasına geçelim arkadaşlar. Saksımızı toprakla dolduruyoruz ve bitkimizin rahatlıkla oturabileceği bir alan oluşturmak için bıçakla bir çukur açıyoruz. Bu çukura köklere zarar vermeden kaktüsümüzün dal parçasını yerleştiriyoruz ve hemen yan taraftan yine toprakla destekleyerek bitkimizin kendi başına ayakta durmasını sağlıyoruz. Ve böylece bu bitki için saksılama işlemi tamamlanmış oldu.
Diğer köklü dalımızı inceliyoruz. Bu köklü dalımızda bir tane büyük güçlü bir yan dal var. Bu dalı da bıçakla kesiyorum. O da köksüz dal olmasına rağmen e, çoğaltılabilecek güzel bir dal. Bir küçük dal daha var. Onu da kopartıyorum. Ve sadece e, köklü dal kaldı. Ana dal ve onun yanında küçük yan dal. Şimdi bunu da saksısıyla buluşturarak ikinci bitkimi de oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Yine saksının ortasına bıçakla bir çukur açıyoruz ve toprakla destekleyerek bitkimizin saksılama işlemini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Biraz öbür taraftan toprak ekliyoruz. Böylece bitkimiz kendi başına ayakta durabilecek hale geliyor. Bu topraklar nemli olduğu için arkadaşlar can suyu vermemize gerek yok. En az üç dört gün. Şimdi de köksüz olan yan dalları içi toprak dolu bir saksıyla buluşturacağız. Gördüğünüz gibi bu dalların kökü yok. Bıçakla çukur açıyoruz ve dallarımızı bu küçük çukurlara yerleştiriyoruz. Bu köksüz olan dallar yaklaşık on on beş gün içerisinde köklenecekler arkadaşlar ve yeni yeni küçük küçük leş kaktüslerimiz oluşacak. Bu toprak da nemli olduğu için can suyu vermemize gerek yok. Ben on beş gün önce bu köksüz yan dallardan almış ve toprakla buluşturmuştum. Şimdi ona bakıyoruz arkadaşlar. Bıçakla köklere zarar vermeden yavaşça kaldırıyorum. Toprağından arındırıyorum. Gördüğünüz gibi on beş gün içerisinde muhteşem köklenme gerçekleşmiş. Umarım anlattığım bilgiler faydalı olmuştur arkadaşlar. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.